Herkese merhabalar. Bu videoda profesyonel yatırımcı ile amatör yatırımcı arasındaki farklarla ilgili önceden almış olduğum bir notu sizlerle paylaşacağım. Yani benim bu videoları çekmemdeki amaçlardan birisi de almış olduğum kişisel notları dijital ortama aktarmak ve böylelikle dijital ortamda kalıcılığını sağlamaya çalışmaktı. Ben de bu notu yırtıp atmadan önce, kendimce almış olduğum bu notu yırtıp atmadan önce sizlerle paylaşacağım. Tabi bu yapacağım paylaşım herhangi bir şekilde profesyonel bir yatırım tavsiyesi değil. Bir amatörün, yani benim şahsi kişisel algımdır. Dolayısıyla buna bakarak mali durumunuzda herhangi bir değişiklik yapmamanızı tavsiye ederim. Şimdi demişim ki, yani birinci fark olarak profesyonel yatırımcı planlı olarak hareket eder. Amatör yatırımcı anlık olarak hareket eder. E, planlı olan kişi kaçtan alırsam kaça satarım diye bir kar marjıyla ilgili bir planlama, bir hedef kendine göre e, koyar. E, amatör yatırımcı ise sağdan soldan duyduğu bir şeyle bir fırsat yakaladığını, yakaladığına inanır ve anlık bir kararla Ee, ve e, işte satışını falan planlamadan, kaç e, kademede mal alacağıyla ilgili herhangi bir plan olmadan bir yerden bir şey duyar ve o an bir pozisyon açar. Yani anlık hareket eder, planlı hareket etmez. Bu birinci ayrımım olmuş. Sonra demişim ki e, profesyoneller akılcıdır, hesap ve kitap yaparlar. Yani e, amatörler ise duygusaldır. E, ve e, yani duygularının peşinden giderler. E, profesyonellerin e, rehberi trendtir. Trendi takip ederler demişim. E, amatörlerin ise rehberi hayalleridir. E, ve hayallerini takip ederler. Profesyoneller kendilerini kontrol eder, alınca beklemesini bilirler. Yani e, piyasalarda mutlaka bazı algı oyunları olur. E, bu yani algı oyunlarında kendinizi uzak tutabilmek için, beri kalabilmek için e, işte ne yapmak lazım? Kontrollü hareket etmek gerekiyor. E, ve her e, borsadaki hareketin içerisinde olmaya gerek yok diye e, profesyoneller e, yani kendi oyunlarının dışındaki oyunlara pek fazla girmek istemiyorlar gibi bir not almışım burada. E, amatörler ise yani herhangi bir kontrol yok, bağımlıdırlar ve beklemeyi bilmezler. Yani borsada sürekli bir alsat bağımlılığı, bir kumarbazın e, hazzı, kazanma hazzını kovalaması gibi e, borsada bir kazanma hazzını kovalıyor amatör. E, dolayısıyla bu hazza bir an önce ulaşabilmek için tekrar tekrar durmadan deniyor. Pozisyon açıyor, açtığı pozisyonları bozuyor, yeni pozisyonlar açıyor derken Yani kontrolsüz bir şekilde bağımlı davranışları gösteriyor. E, olayı yaşıyor yani. E, gene bir profesyonel özelliği olarak şöyle bir not almışım. Alırken de satarken de dengelidir. Burada bir motto koymuşum. İyi, çok iyiden daha iyidir. Yani iyi bir kar varsa kar cebe. Çok iyi beklerken iyiden mahrum kalınabilir diye bir not almışım ve profesyoneller alırken de satarken de dengelidir demişim. E, amatörler ise açgözlüdür. Mala girmesini de çıkmasını da bilmezler. Yani mala girmesi ne demek? Malı kademe kademe düşükken e, kovalamazlar. Alayım diye zamana yaymazlar. E, çıkarken de en tepeyi hedeflerler ve en tepe, yani bazen tepe kendini kırar, aşağıya doğru iner. Bunun bir düzeltme olduğunu ve tekrar yeni bir tepe yapacağı umuduyla elindeki malla bir türlü vedalaşamaz. İşte burada mala girmesini de çıkmasını da bilemez. Bunda açgözlülük söz konusu. Her iki durumda da, yani alırken de açgözlü, ya birden çıkarsa buradan alayım hemen. E, tepeye geldiği zaman da ya çıkmaya devam ederse biraz daha bekleyeyim. Ama burada tabii ki e, bu beklemeler, yani mal alırken beklemiyor, satarken bekliyor. E, burada bir ters hareket yapıyor. E, dolayısıyla terste kalmış oluyor diye buraya bir not almışım. E, profesyoneller gerçekleri takip ederler. Yani analiz yaparlar. Olayları irdelemeye çalışırlar. E, amatörler duymak istediğini söyleyenleri takip ederler. Yani umut e, tacirlerini takip ederler. E, amatörler. Yani kim daha iyi umut dağıtıyorsa onu takip ederler. Bazen Eminönü'nde dükkanlarda bağırırlar işte. E, esnaf işte Sibel Can da buradan aldı, işte bilmem kim de buradan aldı şeklinde öyle bir dalgasına, esprisine e, bağırırlar. Onun gibi yani insanlar ünlülerin de buraları da tercih ettiği, Seda Sayan'ın da işte buradan aldığı, biz de <laughs> alalım artık, insanlarda demek ki böyle bir psikoloji var. Duymak istediklerini e, veriyor esnaf. Evet, herhangi bir şekilde e, yatırım tavsiyesi olmayan şahsi notlarımı paylaştım. Benden bu kadar. Herkese bol kazançlı, sağlıklı günler dilerim. Esen kalınız.